Ben hele gece gece, hocam iyi dinle beni. En güzel dostum oldu bu kaybana kemence. Dinleye Ali hocam, Erol Bayram ne deyi? Kaybana kemencenin dini imanı yok, hiç yalan söylemeyi. Yüksek dağlar gibi sardı beni dumanlar. Yüksek dağlar gibi sardı beni dumanlar. Bu benim dertlerimi anca yüreğim anlar. Hani ya garibanam bir sofraya sığmazdık. Şimdi sofracığında bir tabakla bir kaşık. Egdi Kayabaşı yedin yaylacıları, verdin de gittin bana o derin, o derin acıları. Selamun aleyküm. İyisiniz mi arkadaşlar? Şimdi böyle söyleyeyim ben. Evet, ufak tefek sanatçıyız ama ben de öyle söylemeyi seviyorum. Ali'nin, Mehmet'in türküsü beni bağlamaz. Ben bundan para kazanmıyorum. Ben şu güzel yaylaya eskilerimizi söylemek istiyorum. Öyle devam edeceğim. Devam aslanım. Aa, bazıları diyebilir ya işte onu çal burada. Ben yayla uşağım, yayladayım, yayla türküsü söyleyeceğim. Öbürlerini ben Teyp'ten dinliyorum, Siirt'ten dinliyorum. Hepsinden dinliyorum. Burada önemli olan benim için buraya da hitap etmek. Toyan var mıydı bilmem rahmetli anasından. Toyan var mıydı bilmem yaşayan anasından.
Anama güneş vururdu, zip akardı yanağından, derin derin göllere yavacam talacağım. Kitapta yeri var mı? Böyle söyleyeceğim. Pide dayanasım ha bu kaya başına. Bunun günahı varsa Mevlam yazsın olmayan başıma. Ver bana tabancamı kız, iki mermi atayım. Hacı abi hoş geldin. Ver bana tabancamı kız, iki mermi atayım. Gençlik elden gitmeden birkaç da diyeyim. Yürümeyi dizlerim, demek hocam yaşlandık. Ha bu çimenlerde ne insanlar tanıdık. Doymadım doyamadım o rahmetli anama. Kulbet hiç yakışmayı ha bu Erol Bayram'a. Hocalığa başvurdum, namaz kıldıramadım. Unuttum gençliğini, kahrolsun o para da onun peşine düştüm. Bak beni tanıyanlar da beni bana sorayı. Gençlik elden gitti mi? İman elden gitti mi? Ne yapayım parayı? Şimdi, şimdi, şimdi rahmetlilerin birkaç tane türküsü var. Tabii bizi e, tanıyanlar biliyor. Rahmetli Seval Aga, Esma'nın Ali, Emice, Koca Gali'nin Mustafa, e, Kola Mehmet rahmetli. Kuruluşu o anlardan bir tane söyleyeceğim, ondan sonra horon diyorum. Ha, pardon, pardon. En güzel insanı Topuklu, Topuklu bizim Şenol Hoca. Evet.